Ünlü iş insanını aslanlar yedi. Namibya'da doğa koruma çalışmalarıyla tanınan iş insanı Bernd Kebbel, safari sırasında bir dişi aslan tarafından saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Olay, ülkenin kuzeybatısındaki Kunene bölgesinde meydana geldi. elli dokuz yaşındaki Kebbel, eşi Connie Kebbel ve arkadaş grubuyla birlikte Skeleton Coast yakınlarındaki Hoanib kampı çevresinde kamp yapıyordu. Gece saatlerinde aracının üzerinde kurulu çadırda uyuyan eşini bırakıp tuvalet ihtiyacı için dışarı çıkan Kebbel, o sırada bir dişi aslanın saldırısına uğradı. Turizm Bakanlığı ve polis tarafından olay yerinde toplanan bilgilere göre, Kebbel'in boynundan aldığı ısırık darbesi ölümüne yol açtı. Namibya Çevre, Ormancılık ve Turizm Bakanlığı Sözcüsü Ndesipanda Hamunyela, yerel basına yaptığı açıklamada, "Ne yazık ki Bay Kebbel'in hayatını kaybettiğini doğrulayabiliriz," dedi. Polis sözcüsü Immanuel Iduka ise olayla ilgili, insanı yaban hayatı çatışması başlığı altında resmi bir soruşturma başlatıldığını duyurdu. Iduka, diğer kampçılar aslanı uzaklaştırmak için cesurca müdahale etti ancak Kebbel'in aldığı ölümcül boyun yarası nedeniyle kurtarılamadı, dedi.